Selamlar. Hadi gelin Mokka'nın otomatik park özelliğine bir bakalım. Nasıl kullanılıyor?
Evet, öncelikle konsoldan park asistanını çalıştıralım. Gelen ekrandan parkın nasıl yapacağımızı seçeceğiz. Biz burada sağ tarafa park edeceğiz. Onun için çıkış sağ paralel parkı seçtik. Şimdi D'ye takıp yavaş yavaş ilerliyoruz. O da yolu tarıyor. Bize park edecek alanı bulduğunda haber verecek. Evet, buldu. Şimdi dur diyecek. Durduk. Bakın burada direksiyonu bırakıyorum. Sinyal veriyorum. Sinyal vermemi istiyor. Geriye takıyorum. Şimdi ayağımı kesinlikle gaza basmıyorum. Frenden yavaş yavaş kaldırarak kendisinin manevra yapmasını bekliyorum. Eğer yavaş olduğunu düşünüyorsanız şöyle biraz gaz verebilirsiniz ama çok dikkat edin. Gaz ve fren pedallarını siz kullanacaksınız. Bakın şu an geri geri manevrasını yapıyor. Ön tarafı toparlıyor. Arkadan görüyorsunuz yavaş yavaş. Biraz gaz verelim. Dikkat edin burada bir anda araba arkaya atmasın. Evet, direksiyonu toparladı. Şimdi arkaya yaklaştık. Şimdi tekrar D'ye alalım. Direksiyonu toparladı. Evet, bir manevra daha yapacak. İyice düzeltmek için tekrar geriye aldık. Direksiyonu toparladı. Evet. Düzeltiyor. Parkı bitirdi. Bu kadar.